Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bildiğiniz üzere 21 Eylül tarihi itibariyle uzaktan eğitim ve yüz yüze eğitimle birlikte yeni eğitim öğretim yılımız başladı. Hepimize yeni eğitim öğretim yılımızın hayırlı olmasını diliyorum arkadaşlar. Malum koronavirüs şartlarından dolayı okullarımız tam anlamıyla yüz yüze eğitime geçemedi. Sadece ana sınıfı, anaokulları ve birinci sınıf öğrencilerimiz yüz yüze eğitime başladılar. 3 hafta sonra ise diğer kademelerin eğitim durumu, yüz yüze eğitim durumu belli olacak. O süre zarfına kadarki süreçle ilgili bugün sizlerle birazcık sohbet etmek istedim. Çünkü gerçekten bugünden itibaren 21 Eylül tarihinden itibaren bundan sonrası için gerçekten önemli. Bunun nedenlerini sizler için anlatacağım. Ama öncesinde eğer bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki derslerimizden ve videolarımızdan, bilgilendirici videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Gönül isterdi ki okulları tamamen açalım ve okullarımızda kucaklaşalım. Maske olmadan, mesafe olmadan biz ne yapalım? Okullarımıza gidelim ve öğrencilerimizle kucaklaşalım ve eğitim öğretime başlayalım ama malum şartlar sebebiyle hala okullarımıza gidemiyoruz ve tedbiri elden bırakmamaya çalışıyoruz. Bunun için bugün sizlere birazcık konuşmak istedim. 21 Eylül tarihi bizim için önemli. Neden? Çünkü koronavirüs sürecinden sonra ilk defa yüz yüze eğitim dönemimiz kısıtlı da olsa bugün itibariyle başladı. Hepimize tekrardan hayırlı olsun diliyorum. Bugün itibariyle birinci sınıf ve ana sınıflar, anaokulları derslerine başladılar. Haftada bir gün bu hafta olmak üzere, haftayadan itibaren de haftada 2 gün okulda olacaklar. Geri kalan kademelerdeki yani 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve lise öğrencilerimiz henüz yüz yüze eğitime geçemeyecekler. Onlar uzaktan eğitimle devam edecekler. Diğer öğrencilerimizin durumu da 3 hafta sonra Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açıklanacak. Burada sizlere bazı şeyler söylemek istiyorum arkadaşlar. Bugün itibariyle okullarınızda yeni sınıfınızın derslerine başlamış olmanız gerekecek. Bu 3 hafta, bundan önceki 3 hafta boyunca bir önceki mezun olduğunuz sınıfın derslerini izlemiştiniz. Yani atıyorum 8. sınıftaysanız 7. sınıfı telafi etmiştiniz. Artık 21 Eylül tarihinden itibaren yeni eğitim öğretim yılımız başladı ve yeni sınıflarınızın derslerini işlemeniz gerekiyor. O yüzden yapacağım ilk duyuru şu arkadaşlar. EBA TV'deki dersler ve EBA'daki canlı derslerde sizlere yeni sınıfınız anlatılacak. EBA canlı derslerde zaten yeni geçtiğiniz sınıfın dersleri anlatılacak. Bunu baştan belirteyim. Siz şu anda belki kafanız karışıktır. Durumu tam anlayamamış olabilirsiniz. Onun için özellikle bunu da vurgulamak istiyorum.
EBA TV televizyon üzerinden EBA'yı izlerken de yeni geçtiğiniz sınıfın derslerine başlayın. Çünkü bugünden itibaren yeni dersleriniz anlatılmaya başlayacak. Zaten sizler için EBA TV'deki ders programını da daha önceki videolarımızda ilkokul, ortaokul, lise diye ayırıp o derslerin hangi gün olduklarını da sizlere EBA TV ders programlarında yayınlamıştım. Oradan bakarak hangi gün hangi dersiniz var, hangi konu işlenecek bunları teker teker görebilirsiniz. Peki yeni ders yılımız başladı. Yeni sınıfımızın derslerini göreceğiz. Neden bunları takip etmek önemli? Birazcık da buna değinmek istiyorum. Bildiğiniz üzere hem okulda DYK kursları olsun, kısıtlı da olsa DYK kurslarına 8. sınıf öğrencilerimiz gidebiliyorlar. Hem de diğer öğrencilerimiz olsun. Şimdi biraz ortaokul bazlı konuşuyorum ama bu her sınıf kademesi için geçerli. İlkokul, ortaokul ve lise. Yeni sınıfınıza da işleyeceğiniz dersler sizin için çok önemli. Çünkü neden arkadaşlar? Bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanımız geçen gün yaptığı açıklamada, röportajda, canlı yayında şunu söyledi. Dedi ki öğrencilerimiz uzaktan eğitim görse bile okulda sınavlara girecekler. Yani o gördükleri konulardan sorumlu olacaklar. Yani sizin işlediğiniz uzaktan eğitim olsun, yüz yüze eğitim olsun, o dersler size yazılı sorusu olarak sorulacak. Yani yapacağınız şey şu arkadaşlar, o dersleri asla aksatmamak ve günü gününe takip etmek. Bu dersleri takip ederek, günü gününe takip ederek sınavlarınızda başarılı olabilirsiniz. Çünkü bundan sonra hayatımızı bu şartlara adapte etmek zorundayız. Okuldan uzak kaldığımız her gün bizim için sıkıntılı. Çünkü gelecek nesiller tehlikeye giriyor. O yüzden Milli Eğitim Bakanlığı da bununla ilgili zaten kararı aldı. Tedbirli bir şekilde okullara başlanacak. Zaten yavaş yavaş bu kademe kademe gelişecek. Şimdi ana sınıfları birinci sınıflar. Önümüzdeki haftalarda diğer kademeler de okula başlayacaklar. İlla ki başlamaları gerekiyor. O yüzden bugünden itibaren canlı derslerinizi ve EBA TV'de izlediğiniz dersleri asla aksatmayın. Sizlere tavsiyem önünüze güzel bir not defteri açın. Defterinizle birlikte not tutarak ilerleyin. Çünkü bunlar sizlere sorulacak. Aynı zamanda özellikle 8 ve 12. sınıf öğrencilerimiz için de şunları söylemek istiyorum. Bildiğiniz üzere bakanımız sınavda sorulacak müfredat kapsamını tüm ünitelerden sorumlu olduğunuzu duyurdu. Sizin yapmanız gereken bu süreçten sonra dersleri sıkı sıkıya takip etmek. Çünkü siz takip etmezseniz öğretmenleriniz zaten elinden geldiğini yapıyorlar. Elinden geldikçe yapabilecekleri şeyleri yapıyorlar. Veliler birazcık ilgisiz olduğu zaman siz sınav maratonundan geri kalırsınız. O yüzden sizlere tavsiyem arkadaşlar, özellikle şu anda söylediğim 8 ve 12. sınıflara tavsiyem canlı derslerinizi ve EBA TV'deki dersleri asla aksatmayın, kaçırmayın. Not alarak düzgün bir şekilde takip edin. Sonrasında bol bol sorular çözün ki sizin müfredat kapsamınız belli. Tüm ünitelerden sizlere sorular çıkacak. Bugün sizlere bu konuyu anlatmak istedim. Çünkü gerçekten bundan sonraki süreç Bizim için çok önemli. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Biz bu süreçte sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz elimizden geldiği kadar. Eğer siz de bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki ders ve videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.